Evet. Diğer yarısı. Evet, şimdi diğer taraf aynı hareket. Şöyle kollarımız açılsın biraz.
Elinize kolunuza sağlık.
Kapalı bir alan burası.
Şeyde de dış, dış pencerelerde manzaralar var.
Evet.
Yani burası iç kale aslında.
Hava kanalları geçişleri yapılmış. Öyle bir mimarisi var. Bu dağın birçok noktası oyularak alt katlara iniliyor. Farklı taşlarda, kayalarda da var. Buraya dışarıdan hiçbir müdahale yapılamayacak bir noktasındayız. Bundan sonrası duvar tarafımız direkt uçurum. Bizim yürürken gördüğümüz dış kısım vardı ya, şu anda onun iç kısmındayız. Aşağıdaki ovalara bakıldığında şehirler geçilir. Mersin geçer, Silifke geçer, Erdemli geçer, Mut geçer ama direkt karşıyı buradan görebilirsiniz.
Şu anda Çandır Kalesi'ndeyiz. Ee, Çandır Kalesi'ni keşfediyoruz aslında. Ee, daha önce iki doğa yürüyüşü yapmıştık. Bugün de Ayvagediği merkezden Çandır Kalesi'ne yaklaşık e, yedi kilometrelik bir yürüyüş gerçekleştirdik. Biraz zor bir parkurdu. Dik e, yerleri fazla bir yokuş fazla bir parkurdu ama böyle eğlenceli şekilde konuşarak, sohbet ederek, manzarayı seyrederek güzel bir yürüyüş gerçekleştirdik. Katılımcılarımızın da tepkileri çok olumlu oldu. Biz de mutlu olduk. Toroslar'da birçok kalemiz var. Kalelerimiz genel olarak çok fazla insanımız tarafından bilinmeyen, keşfedilmeyen yerler. Hem de çok güzel yerler. Manzaraları da çok güzel yerler. Burası da son derece özel bir yer. Toroslar'daki Çandır Kalesi. Daha Helenistik dönemden bugüne kadar gelmiş e, Selçuklu hakimiyetinde, Osmanlı hakimiyetinde, ondan öncesinde bir dönem Karamanoğlu hakimiyetinde kalmış bir yer burası. Aşağı yukarı etraftaki tüm kaleleri, tüm gözetleme yerlerini görüyor. Bir taraftan Çamlıyayla tarafını görüyoruz, bir taraftan Mersin, e, Ayvagediği tarafını görüyoruz. E, derin dehlizler var. Efendim, e, suların toplandığı e, odacıklar var, sarnıçlar var. E, çok güzel bir yer, çok güzel, güzel bir kare. İnşallah Toroslarımızı, Toroslardaki güzelliklerimizi keşfetmeye devam edeceğiz. Tüm katılımcılarımıza ve organizasyonda emeğe geçen herkese, tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Aslında Toroslar sporun merkezi Mersin'de. En çok spor tesisinin olduğu, futbol sahasının olduğu, efendim amatör ve profesyonel takımlara en çok yardım yapılan ilçe, en çok yardım yapan belediye Toroslar Belediyesi. Bu yardımlarımız devam edecek. Biliyorsunuz bu sezon İçeri İdman Yurdu bir üst lige çıktı. İlk iki maçını da başarıyla tamamladı. İki maçtan da üç puan aldı. Bu bizi mutlu ediyor. Ee, biz de tesis desteği veriyoruz İçeri İdman Yurdumuza ve de desteğe devam edeceğiz inşallah. Amacımız Mersin'i, Mersinlik bilincini destekleyecek, büyütecek, ortak hedefte buluşturacak bir takımımızın, yarışmacı takımımızın başarılarla Mersin'imize güzellikler getirmesi. Bu açıdan da İçeri İdman Yurdu'nu ve tüm takımlarımızı destekliyoruz. Elimizden geldiğince desteklemeye de devam edeceğiz. Tabii spor deyince hep futbol akla geliyor ama değişik spor dallarında etkinliğimiz var. on beş dalda spor kurslarımız var. Bu kurslarımız devam edecek. Daha da yayılacak. Katılımcı sayısı daha da artacak. Bir çocuğumuzu daha e, sokaktan, kötü alışkanlıklardan kurtarıp sporla tanıştırabilirsek, hayatına ışık tutabilirsek mutlu oluruz. Bu da e, sosyal belediyecilik anlayışımızın bir yansıması.
Mükemmel bir gezi oldu. Gerçekten çok faydalı. Şu pandemi döneminde insanların hava alması gerekiyor. Sağlık için, her şey için çok güzel bir etkinlik. Her zaman yapılması gereken bir şey. Burada Toroslar Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz.
Çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz Toroslar Belediyesi'ne ve katkı sağlayan bütün herkese.
Toroslar Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz bu etkinliklerden dolayı.
Çok güzeldi.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz bu güzel organizasyondan dolayı. Ailece katılıyoruz. Devamını dileriz inşallah.
Güzel bir gezi oldu bugün. Çok yürüdük, dağa çıktık. Kale çok güzeldi.
Ya sürekli yapılmalı bizce. Ve insanın çevreyle, doğayla bağ kurmasına sebep olan arkadaşlara, başkanımıza teşekkür ederiz.
Çok güzel bir etkinlik oldu sizlerin katılımıyla. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Katılımınız için. Çağdaş Kent'te, Çavuşlu'da oturup da servisimize binip annesi babası olmadan gelen kardeşlerimiz var. Onlara tebrik ediyorum. Başkaları da var. Evet, alkışlayalım.